Selamun Aleyküm. Bugün miladi iki bin yirmi üç otuz Mayıs Salı Hicri bin dört yüz kırk dört on Zilkade. Günün ayeti. Onlar hala cahiliye hükmünü mü arıyorlar? Kesin bilgiyle inanan bir topluluk için hükmü Allah'tan daha güzel olan kimdir? Günün hadisi. Size iki şey bırakıyorum. Bunlara uyduğunuz müddetçe asla sapıtmayacaksınız. Allah'ın kitabı ve Resulünün sünneti. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin dört yüz elli üç Fatih Sultan Mehmet, Hızır Bey'i İstanbul'a ilk belediye başkanı olarak atadı. bin dört yüz elli üç günümüzdeki adıyla İstanbul Üniversitesi, Fatih Sultan Mehmet'in İstanbul'u fethinin ertesi günü kuruldu. bin yedi yüz kırk Osmanlı Devleti Fransa ile imtiyaz kapitülasyon antlaşması yaptı. bin sekiz yüz yetmiş altı Osmanlı Padişahı Abdülaziz bilekleri kesilerek ölmüş olarak bulundu. Doktorlar tarafından intihar ettiğine karar verilmişse de yaygın kanı öldürüldüğü yönündedir. Yerine Neo Osmanlıcılarla anlaşarak kendisini tahttan indiren yeğeni Murat geçti. bin dokuz yüz on üç Birinci Balkan Savaşı sona erdi. Bulgaristan Krallığı, Sırbistan Krallığı, Yunanistan Krallığı ve Karadağ Krallığı'ndan oluşan Balkan Birliği'nin Osmanlı Devleti'ne karşı giriştiği savaştır. Bu savaşla Balkan Devletleri, Osmanlı Devleti'nin Balkanlardaki birçok toprağını ele geçirmiştir. Edirne ve Kırklareli'ye kadar olan tüm topraklar Balkan Devletleri'ne bırakılmıştır. bin dokuz yüz otuz beş Hindistan'ın Belucistan bölgesinde meydana gelen depremde yirmi bin kişi öldü. bin dokuz yüz kırk iki İkinci Dünya Savaşı'nda bin kadar İngiliz bombardıman uçağının katıldığı ve bir buçuk saat süren bir hava saldırısında Almanya'nın Köln kenti adeta harabeye döndü. bin dokuz yüz yetmiş dört Cumartesi günlerinin tam gün tatil olması kararı alındı. bin dokuz yüz seksen bir Bangladeş'te Tuğgeneral Mansur Ahmet hükümete karşı ayaklanma başlattı. Devlet Başkanı Ziyaur Rahman öldürüldü. bin dokuz yüz doksan iki Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, Sırbistan'da Bosna'daki saldırıları durdurması amacıyla ambargo koydu. Çok sonra gelen bu ambargo kararından sonra da katliam ve soykırım olanca şiddetiyle devam etti. iki bin iki M G K, OHAL'in Hakkari ve Tunceli'de otuz Temmuz iki bin ikiden geçerli olmak üzere sona erdirilmesini, Diyarbakır ve Şırnak'ta ise son kez olmak üzere dört ay uzatılmasını Bakanlar Kurulu'na tavsiye edilmesini kararlaştırdı. iki bin iki Van'ın Çaldıran ilçesi yakınlarında İran sınırından kaçak yollarla Türkiye'ye girmeye çalıştıkları sırada donarak ölen dokuzu çocuk on dokuz kişinin cesedi bulundu.